Bu tarafa ters versene.
Bodrum'da alkollü bir sürücünün kullandığı cip önce bir otomobile çarptı, ardından hızını alamayarak ormana girdi. Kaza akşam saatlerinde Torba Demir mevkiinde yaşandı. Torba Göltürkbükü yolunda seyreden bir cip karşı istikametten gelen otomobile yandan çarptı. Otomobil yol kenarına savrulurken cip ormanlık alana yöneldi. Ormana girip devrilen otomobil metreler sonra durabildi. Çarpışmanın şiddetinden cipin bir tekerinin yerinden koptuğu görüldü. Kazanın ihbar edilmesi üzerine polis, sağlık ve Muğla dokuz yüz on bir ekipleri sevk edildi. Ambulansla hastaneye kaldırılan cipin sürücüsü yaralının üç yüz otuz altı promil alkollü olduğu belirlendi. Ormana giren cipin kurtarılması için de çalışma başlatıldı. Uzun uğraşlar sonucu araç Muğla dokuz yüz on bir ekiplerinin desteğiyle bulunduğu yerden kurtarıldı. Polis kazayla ilgili soruşturma başlattı. Kazada her iki aracın da ağır şekilde hasar aldığı görüldü.